Nigga wanna see me fall. Stephen Curry.
Dışarıdayım da yaparız ya inşallah.
Bilmem, yapsak mı?
Cumartesi evde olurum galiba o saatlerde.
Şöyle kalabalık bir meydanda.
<laughs> Bu nasıl konuşma? <laughs> Abi biliyorsunuz Fatih Terim videomuz var, izlemediyseniz şuradaki linkleri izleyebilirsiniz. Onu bizim ekiple yapacağız. Fatih Terim modunu açacağım. Bir tane daha ses geldi.
Ya dışarıda olunca böyle bir şey oluyor yani, konuşuyor, güzel konuşasın geliyor, anlıyor musun? Yoksa biliyorsun Kur'an çarpsın böyle konuştuğumu.
Herkese selamlar, selamlar, selamlar. Bugün Türkiye'nin en iyi hareketlerini şey yapacağız. Gökhan biliyorsun değil mi olayları? BBML bu ilk yazdın. Tıkladın. Yükleye tıkladın. Kullanıcı adım Murat Dursun. 1, 2, 3. Burayı gösterme Gökhan. Abi şu uygulamanın ana sayfasına bak. Profesyonel bu itler. Bütün YouTuber'ın mainleri.
Bu itleri aşağıdan onlar için reklam izlemenize.
Kendi profilinizi oluşturabiliyorsunuz tabii ki ama ilerleyen güncellemelerde şu anda ben emülatördeyim diye tasarım güzel durmuyor olabilir ama şuradaki resimlerde görmüş olduğunuz her uygulama olacak. Linki açıklama kısmında. 5 yıldız vermeyi unutma tatlı çocuk. İlk videoya başlayalım mı?
Sensizlik zor. Hareketi gördün mü?
Sizin de güzel hareketleriniz varsa açıklama kısmından bize gönderebilirsiniz. Ve bu videoda ne var Gökhan biliyor musun? Hayatım.
Elmas çekilişi. Yorumlara Instagram adını yazmayı unutma tatlı çocuk.
İlk video. Furkan Akçınar. Ağacı kökten çınarı göt. Oo, dur oğlum dur lan. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Daha yeni başlar başlamaz alkışlıyoruz. Kubilay Kılmanoğlu. Oy. Mükemmel pro bir hareket. Gölgenin oyunları. Milattan önce kalmış Mobile Legends nasıl mıydı? Güzel ulti tam zamanında. Tık. Ay. Cana bak. Vur lan. Ah. Sonraki video bir alt kat. 1 vs 5. Ya ben anlamıyorum abi. Buraya video gönderen insanlar niye kavgada dayak atıyormuş gibi şey yapıyor.
Çok konuşma.
Sonraki video Bedirhan Gündüz. Ben de gece.
Senin kafa.
Yine mi fanı? Anası adamın iki fanı bu oynuyordur bu çarı. İzle. Oyunu bitirecekler. Skor olarak bu skor olarak gerideler. Geldi fanı. Oyunu yapacak mı? Duvar dibi yapıştır.
İnanılmaz.
Sonraki video Muhammed Kuluzade. Beyzi.
Atmadım ne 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 ne. Bak arkaya müziği koy Gökhan, aynısı oluyor bak.
Senin kafa.
O ne?
Gotik kızların efendisi Gucci. Çok iyi.
Sonraki video Efe Şat.
For her. Ride and watch hentai all the time with me till I die. All these shawty so kawaii and would die for her.
Ulan aslansın.
And watch hentai all the time with shawty so kawaii and would die for her. Ride and watch hentai.
Videoyu beğendin mi? Sonraki video Mehmet Ali Caf.
Your feelings changed like the weather. Went from clear to gray.
Abi Aldoğuz mükemmel oynamış.
Love's so hard to find.
Ne zaman böyle bir video izlesem aklıma Savaş Cebeci'nin şu sözü gelir. Göt olmazsa.
Sıçamazsınız.
Hı. Sonraki video Yiğit Özbeyli. Aldın badangın yumruklara bak, yumruklara bak. Yumruklara bak, bak çıldıracağım. Böyle güzel ultiler atmayın, benim var ya sikim kalkıyor. Sonraki video. Alalım. Geliyor. Aa! Joy Vahşi'yi çaldı. King of Gondor. Annenleyiz. Sonraki video. Efe Cakan. Ali Reza. Wow, you're my god. Bak şuna bak, ananı satayım. Bir baktım üzerime geliveriyor. Sonraki video efsane.
Aynen. Aynen. Aynen dolar 2 liraya geri dönecek aynen.
Gel abi gel.
Sonraki video Rubi Diaz. Geliyor. Geliyor. Sonraki video Furkan Sezer. Furkan SR7. Sanarsın Cristiano Ronaldo amı. Furkan. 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 Emre. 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 Onu nasıl satayım? Ne güzel manyak attı. Pozisyon hazırladım. Ufak bir vergi koydu. Belki bu adam vergisini...
Ben vergimi silerek ödemek istiyorum.
Uğur Kavcı. <laughs> 19'sa kara olmaz. Var 27 var. Bir bakayım. Bacağına dolasa.
Şuranın H2O parantez içine alıp karesini alsak, sonra 4'e bölsek, sonra karekök içine şunu götürse, sonra H2O'yu 4'e böldüğünde burada 2 kalır. 2 1 olur. H1O olur. H1O da Hitit matematiğinde eşittir 18 diye biliyorum. Yanlış abi. Onu düzelt. Onu düzelt. 18 olması lazım o.
Kara kobra. <laughs> Irkçılık yapmayın oğlum lan. Oy. Oynadın, oynadın, oynadın oraya. Kara Kobra 19. Bu çocuk pro. Vahşi, Vahşi. Vahşini attın oynattın. Alt vahşini gel buraya. Bu da mal anasını satayım orada duruyor. Güzelsin Kara Kobra. Sonraki video Tyron God. <laughs> Abbas yanmasan. Aha. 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 Tek. Uf of of aparkat sağlam. Doç. Ah! Vur. Çok güzel can yerime. Kes onu. Aslan. Uy mükemmel oynadın Abbas yanmasan. Sanki götten basan. Sonraki video Serhat Diki aç. Allah Allah. Ben mi fesatım yoksa benim duygularımla mı oynanıyor? Aldı Oğuz. Aldın onu. Tek. Kufra atladı. Vur tutma. Güzel. Vur. Allah. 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 Ananız. Ananız. Vahşi. Güzel. Güzel vahşiydi. Tadında bir vahşiydi.
Güzel kardeşim.
Hiç telaş yapma.
Hiç telaş yapma, sakin ol.
Sakin ol. Videoyu beğen. Sonraki video Emre Öz. Bu ses.
En iyi oyuncu Messi'dir diyeni götünden. Ronaldo dünyaya gelmiş geçmiş en iyi ve en kaliteli oyuncudur. Change my mind my.
Kuş demir keserse.
Sonraki video Baran Dağtekin. Ya hadi biz. Sonraki video Mert AKL.
Acelem yok. Hedefim sensin. İzmirli Volkan'la oynamaya, ite atlamaya. Da haydi bakayım şimdi. Let's go! Acelem.